İşaret dili öğreniyorum. Öğreniyorum. İşaret dili öğreniyorum. İşaret dili biliyorum. Ama lütfen yavaş yapar mısın? Ne diyoruz? Günaydın. Günaydın. Ya da G harfi yapıyoruz. Günaydın. Kağıt. Kağıt.
Kağıt.
Bu aynı zamanda neydi? Kağıt fabrikaydı.
Sözleşme.
Sözleşme. Sözleşmeyi okudum, imzaladım.
Okudum. İmzaladım.
dört, on beş. on altıyı nasıl yapıyoruz? on altı, kırk, elli. Hadi geldik altmışa. altmış. Olmak. Başka? Anlamak. Çok güzel. Karşıya verirsem de iki taraflı öğretmek ya da öğretmen oluyor. Ya itiraz. İtiraz ediyorum. Temmuz. Hadi Ağustos. Ağustos.
Bizim için müşterilerimizin memnuniyeti çok önemli, çok değerli. Ki her müşterimizin de eşit fırsatlardan faydalanabilmesi, memnuniyetle ayrılabilmesi, mutlulukla ayrılabilmesi bizim için çok değerli. Bu yüzden de işitme engelli müşterilerimize daha güzel hizmet verebilmek için böyle bir proje başlattık. Şu ana kadar yaklaşık elli saatlik bir eğitim düzenlendi. kırk kişi bu eğitimi aldı. Bu son gruplarımızda da yine sekiz kişiye on altı saatlik eğitim yaptık. Program tabii pandemi koşullarıyla hepsini sınıfta gerçekleştirme şansımız olmadı.
Büyük bir çoğunluğunu online ekran bağlantısıyla gerçekleştirdik. Arkadaşlarımız hem yeni şeyler öğrenerek hem de her defasında öğrendiklerini pekiştirerek, uygulayarak, hatta zaman zaman ödevler atarak, videolu ödevler atarak e, pekiştirmeye çalıştılar. Son derecede de başarılı olduklarına inanıyorum. Çünkü birkaç tane örneğini daha şimdiden yaşadık. Birkaç müşterimizi karşılama fırsatını buldular ve güzel, olumlu geri dönüşler gördük. Şirket olarak daha önce de uyguladığımız bir şeydi ki bunun ne kadar önemli olduğu konusunun üzerine çok duruyorduk. Tabii ilerleyen zamanlarda başka başka alanlarda da yine bu gelişim fırsatlarını ve hizmeti daha değerli, daha güzel hale getirme fırsatlarını değerlendireceğiz. Müşterilerimizin memnuniyeti bizler için çok çok değerli. Dolayısıyla biz hem Burdur, hem Antalya, hem Isparta bölgemizde bu eğitimleri daha fazla gerçekleştirerek daha çok işitme engelli müşterimizin memnuniyeti için çalışmaya devam edeceğiz.
Şubelerimize oldukça çok işitme engelli müşterimiz geliyor. Onlarla anlaşmakta çoğu zaman zorlanıyoruz. Zorlandığımız için de doğal olarak bu müşterilerimizi e, memnuniyetsiz olarak göndermek durumunda kalıyoruz. Ama e, bu eğitimler sayesinde artık onlarla güzel iletişim kurabiliyoruz. E, hatta ben size başımdan geçen kısa bir durum anlatayım. Bu eğitimlerden sonra her ay fatura ödemeye gelen bir işitme engelli müşterimizle iletişim halinde oldum. Ee, inanın bu zamana kadar hiçbir zaman e, geldiğinde bir gülümseme görmemiştim ama benim işaret dili bildiğimi öğrendikten sonra ilk defa müşterinin yüzünde bir gülümseme gördüm. E, bu da doğal olarak hani onun memnun ayrıldığı için bizi çok mutlu etti. E, bu- şirketimize böyle bir eğitim imkanı sağladığı için çok teşekkür ediyorum.